Her gün kara mı çıkar adın? Her gün yüz karası mı çıkar şanın? Ben iyiyim diyen, insanım diyen, ibret olsun halin, her gün hırsız mı çıkar adın? Nesi var nesi, bakın şu rezilin her yerde sesi. Yaşam sürüp giderken çıkıyor avaz avaz sesi. Çılgınca koşuyor, çılgınca, umudum var benim diyor. Alın teri olmadan köhne karanlıklarda pusu kuruyor. Bakıyorsun ne yapıyor diye, uyur gezer olanlar var. Uyur gezer. Başıma iş gelecek diyenler artık korkuyor. Evinde bile uyuyamazlar var. Ya dışarıda olan, durmadan hile kuran, küme küme fırsat gözleyen, mekanı yeraltı olur, mekanı gökyüzü olur, mekanı kah meclis olur, kah saray olur. Ne meraklı insan, bu kadar varlığa, daha da varlık, benim, benim diyen şu insanın haline bak. Sevgiyle yoğrulmamış yüreği var, aşk ile konuşmayan dili var. Tek gerçek benim diyen, kendini dünyada cennette gören, başkasını dünyada cehenneme gidiyorsun diyen, şu hale bak, hale. Ağlayanın bile vakti olmaz. Acılarını saramayanın da vakti olmaz. Ya cansız bedenler var, cansız, serilmiş, meydanda bırakılan.
Yan cehennem yan, nasıl bir cehennemsin, kimi yakacaksın? Günahı olan meydanda, günahı olmayan da meydanda. Coş odununla coş, sana varanlar var. Coş, coştukça selin coşsun. Ya mazlumun gözyaşı döküldükçe bulsun ahını. Yüreği yangın olan öfkesi nasıl diner? Zalimi hangi ceza söndürür? Ya görmek kaynayan ateşi, tutuşan ateşi. Gözlerde öfke, yüreğinde öfke, kan damlar kan. İnsanlarında öfke. Zalim o kadar kendisini masum gösterir. Acımayacaksın, acıma. Neydi günahı? Deme sakın. Günahı olanın kendini paklasa bile günahı ile cehennem iyi ki var. Oraya ateşin bol götüren, iyi ki orada ateşinde yanacak. Coş cehennemin ateşi coş. Bir yandan cennet cehennem derler. Birileri ısrarla dur, ne yapıyorsun derler. Günah işliyorsun. Efendine uy, efendini bil. Emirlerine itaat et. Efendiye kulluk, kölelik yakışır mı? Birileri çıkar, sahte hadisler okur. Efendinize tapın. Bu sizin için yeryüzünün en büyüğüdür. Baş tacı edin diye. Çıkmış bir de utanmadan cenneti anlatır. Cennete gitmek çok kolaymış onun için.
Kendi kendisine tapu veren, tapu çıkartan cennetin. Gülmek gerek, gülmek gerek. Al elimden diyor, gideceksen tapuyu. Satıyor ya, satıyor tapuyu. Cehennemin yolcusu. İnsanlığı çiğniyor. Yerdeki karıncaları çiğneyip geçiyor. Haddini aşarak geçiyor. İblisi rehber, Amerika'sı, İsrail'i rehber, boş Kabe'si, Kabe'si Amerika, kıblesi İsrail, ağlama duvarı. Hilal gördüm hilal diyor. Ahiret aleminde olduğunu sanıyor. Gözlerini açtığında içine bir korku düşüyor. Kimi aldatacak artık? Bir dostu, bir dostu bulunuyor mu? Günahkar ölünün günahı kendine, günahkar dirinin de günahı kendine. Kimi arşta tutuşur, kimi yerde, kimi deprem denen kıyameti yaşar gözleri ile. Ya yaşayan da vardır gözleriyle cehennemi. Gel bana gel diyor, kendini Mevlana sanıyor. Mutluluk ayaklarımın altında diyor. Mutluluk sarayımda, tahtımda diyor. Tüm hayalleri yıkılır, yıkılır üstüne. Ulaşılması zor bile varacağı, varacağı yere. Zaman tünelinden geçiyor. Güneşsiz geçerim diyor, ay olmadan geçerim diyor. Gün nedir? Gün nedir diyor.
Kendi başına göre libas biçiyor. Güya cehennemden kaçırıyor düşürenleri. Benim sizleri kurtaran oradan diyor. Verin doldurun cebimi, sizi cehennemden kurtarayım diyor. Kendi cehennemlik olan kim kurtaracak? Kim kurtaracak? Uzak uzak bakıyor, uzakta izliyor bir şeyler. Meraklı şekilde izliyor. Halbuki unutulmuşluğu var gözlerinde. Sıkıcı durumunda durmadan daralması ile kesiliyor nefesi. Her yerde bilmezlikler, cahillikler, perişanlıklar, çaresizlikler, umud umudu ararken, umud umudu ararken umut satıyor boşa. Sanki kendisi bulmuş da anlarsın der, kaybolanlar nerede? Kaybolanları veriyormuş yine de nasıl olacaksa şaşarım ben bu haline. Kurumuşken ağaçlar, çiçekler, bahçeler, ben yeşertirim, yeşertirim diyor. Sormak gerek neyi yeşerttiler, neyi yeşerttiler ateşe verip yakanlar, beton yığını edenler. Seveceksin beni, seveceksin diyor. Sevip de kıymetimi bileceksin diyor. Ya kanadı kırık olanlar, ya kanına girdiğin, ellerinle kalbini, ciğerini söktüğün insan katilini sever mi? Baktığında gerisi çölden ibaret, sürgünlerde kesilmeyen inilti, yaşayan Kerbelalar, yaşatılan cehennem, yüreklere inen acılar, dinmek bilmeyen burhan, bunaltı, boğulu gözyaşlar.
Kimi yalnızlık, kimi korku, kimi ölüm, kimi vicdanına bakar. İki yüzlü vicdanında bile hazımsızlık, hırsızlık var. Alnını secdeye koyuyor, sözde adına ibadet diyor. Alnı lekeli, alnı lekeli. Nasıl dua ediyor, dualarım kabul oldu diyen. Cennetten sanki elma topluyor, diledim mi getiririm ben diyen. Diledim mi cennetten her şey elinde diyen. Sen kimsin, kimsin ey bir lokmayı bile yetime, yoksula, mazluma çok veren. Şiir, yazan ve okuyan Hasan Aksu.